Herkese selam. Koronavirüs sürecinde hayatımıza yeni şeyler, yeni alışkanlıklar girdi. Maske takmak gibi. Kendi sağlığımızı, çevremizi ve yakındakilerimizi korumak için mutlaka maske takmak zorundayız. Çalışırken de uzun saatler boyunca maske takmanın getirdiği bazı şeyler var. Danışanlarım soruyor, hiç aknesi olmayan ben şu sıralar aknelerim var ya da ergenliğimde bile akne çıkarmadım ama şu son bir senedir aknelerim var, geçmiyor bir türlü, ne yapmalıyım diye. Belki duymuşsunuzdur, maske kaynaklı aknelere maskne adı veriyoruz. Böyle bir terim çıktı. Peki bu maskne ne? Akne mekanika olarak geçer. Tüm akne tipleri akne mekanika değildir. Böyle olabilmesi için aknenin sürtüşmeden meydana gelmesi gerekiyor. Bu akne tipleri özellikle sporcularda ve askerlerde olur. Kıyafetin altında terlemeden ya da kıyafetle vücudun sürtünmesinden dolayı sırtlarına vesaire bu tür akneler olabiliyor. Şu an bizler de yaşamaya başladık bu problemi. Sürekli uzun saatler boyunca maske taktığımız için cildimizde bir teması, bir sürtünmesi söz konusu. Üstüne bir de nefes alıp veriyoruz. Maskenin içerisinde de ayrıyeten bir nem oluyor. Bu da akneleri daha da çoğaltıyor. Sıcaklık akne bakterilerini arttırıyor. Havadaki sıcaklık bir derece bile arttığında sebum üretimi yüzde on daha fazla artıyor. Maskenin altında saatlerce nefes alıp verdikçe cilt ısısını arttırmış oluyorsunuz. Yağlı ciltler için de akne çok olası bir durum. Ama bu sadece akne ile kendini göstermeyebilir. Herkesin cildi farklı olduğu gibi herkesin cilt sorunu da farklı olabilir. Bazı kişilerde iritasyon, siyah nokta, pullanma, kaşıntı, kuruluk, kabarcık şeklinde kendini gösterebilir. Herkeste aynı problem olmak zorunda değil. Kişiden kişiye değişir. Uzun saatler maske takmanın dışında taktığımız maskenin malzemesi de cildimizde iritasyon yapabilir. Aşırı kuruluğa ya da aşırı yağlanmaya da sebep olabilir. Cilt bariyeriniz zarar gördüğü için transepidermal su kaybı yaşanıyor. Çözüm yoluna gelecek olursak normalden çok daha fazla cilt bakımına özen göstermeniz gerekiyor. Cilt temizliğine önem vermelisiniz. Kuru ciltliyseniz sadece akşamları, yağlı ciltliyseniz sabah akşam cildinizi mutlaka temizlemelisiniz. Temiz cildinize temiz maske takmalısınız. Bir maskeyle iki gününüzü geçirmemelisiniz. Çalışırken de saatte bir, iki saatte bir maskenizi mutlaka değiştirin. Kumaş maske, yıkanabilir maske kullanıyorsanız hijyene mutlaka önem verin. Maskenizi her gün sıcak suyla yıkayın. Uygun koşullarda da maskenizi çıkartıp bir tonikle cildinizi temizleyin. Uzun saatlerce maske takıyorsanız bence yağlı, cildinizi tıkayan ağır ten makyajlarından kaçının. O fondötenler nemle birlikte bütün gözeneklerinizin içine giriyor, gözeneklerinizi tıkıyor. Ama işimden dolayı bir türlü rahat edemiyorum vesaire diyorsanız renkli nemlendiriciler ya da renkli güneş koruyucular kullanabilirsiniz. Ben özellikle yaz aylarında da renkli güneş kremleri kullanıyorum. Ayrıca akneli bir cildiniz varsa o fondöteni sürerken kullandığınız fırçayla akneyi bir yerden öbür yere taşımış oluyorsunuz. Kullandığınız fırçayı da sık sık yıkamalısınız. Bunlara ek olarak da bir de nemlendiricinize özen gösterin. Yağ bazlı ürünlerden uzak durun.
Komedojenik olmayan jel ya da su bazlı ürünler tercih edin. Kuru ciltler transepidermal su kaybı yaşıyor demiştik. Cilt bariyeri zarar gördüğü için cilt bariyerini güçlendirecek ürünler tercih etmelisiniz. Cilt bariyerinizin zarar görmesi nem oranınızın ciddi oranda düşmesine sebep oluyor. Tüm cilt tiplerinde cilt bariyerinin fonksiyonunu korumak ve onarmak için transepidermal su kaybını önlemek için seramit içerikli ürünlere ihtiyaç var. Squalen, gliserin, hyaluronik asit de cildimizde kaybettiğimiz suyu, nemi geri kazandırıyor. Niacinamide de aynı zamanda aknelere iyi gelen bir içerik. Aydınlatma etkili ve sebum dengesini kontrol altına alıyor. Kullandığınız nemlendiricilerde, ürünlerde bu içeriklerin olmasına özen gösterin. Bu içerikler hasar gören cilt bariyerinizi güçlendirmede önemli içerikler. Ayrıca söylediğim gibi tüm cilt tipleri bu içeriklere bakabilir. Peki aktif olan akneleri, geçmeyen maske aknelerini nasıl iyileştirebilirim? Burada artık asitlerden faydalanıyoruz. Geçmeyen akneleriniz için bir uzmandan fayda almalısınız. Fazla gereksiz kullanımında cildinizde leke bırakabilirsiniz. Salisilik asit yani beta hidroksi asitler, sülfür, aktif akneleri kurutmada en iyi asit türü. Çay ağacı yağını her cilt türü sevmese de reaksiyon göstermeyen ciltler akneler için kullanabilir. B üç veren aknelerde mandelik asit, laktik asit, glikolik asit gibi alfa hidroksi asitler tercih edebilirsiniz. Aknelerinizi sıkmayın, oynamayın. Hem yara yapıp iyileşmesini geciktirebilir hem de cildinizde leke bırakabilirsiniz. Bu dönemde dışarıdan cildimize uyguladıklarımız kadar içeriden de yediklerimize, içtiklerimize özen göstermeliyiz. Şekerli, yağlı, unlu, kızartmalı gıdalardan uzak durmalıyız. İnternette saçma sapan videoları, şunu karıştırın, bunu uygulayın, bekletin, sürün gibi videoları izleyip uygulamayın. Cildinizde leke bırakabilirsiniz. Alerjik bir reaksiyon gösterebilirsiniz. Akne tedavisi sabırla, dikkatle, hijyenle devam edilmesi gereken bir süreçtir. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.